Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Top atışıyla maç başladı. İlk gol çok hızlı geldi. Süper güçle öne geçip rakip buzu kırmadan golünü attı. Direkten döndü. Topu kafasında sektiriyor. Bu gole şapka çıkar. Kafasını büyüttü. Kafayı büyüttü ve golünü çaktı. Üstten gol. Örümcek ağlarını temizledi. Çok top yanıyor. Allah'ım gol. Havadan vuruş. Kafasıyla vurdu. Top ağlarla buluştu. Tuşların yeri değişti. Ters yön geldi. Vücudunu siper ediyor adeta. Maç çok hareket. Maalesef kendi kalesine gol attı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Aman Allah'ım ne kötü bir vuruş. Süper bir gol. Long kaleci kullanıldı. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Şansını üst taraftan deniyor. Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor. Yukarıdan gol peşinde. Mükemmel bir gol. Top dağlara taşlara gitti. Çivi gibi çaktı. Maçı yarıladık. Tam doksana taktı. Ceza sahasına doğru fileleri havalandırdı. Kafayla şut çıkar. Top ağlarda ve gol. Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti garantilemek üzere. Akıl dolu bir vuruş. Havadan vurdu. Maçın sonu. Allah'ım gol. Havadan vurdu ve gol. Topu havada tuttu. Gol geldi. Gol geldi. Süper güçler ve top ağlarda. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Rakibinin altında işte gol. İşte gol. Güzel şut. Ağları deldi. Top neredeyse tribünlere gitti. Top ağlarla buluştu. Güzel bir kafa vuruşu. Sürekli zıplayarak rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Gözler artık bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Yerden gol arıyor. Maç sona erdi. Çok gollü bir maçı geride bıraktık. Taraftar gole doydu.